Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında partililere seslendi. Filistin poşusuyla kürsüye çıkan Erdoğan konuşmasına merhum gazeteci Savaş Ay'ın yıllar önce S S K hakkında yaptığı ve dönemin S S K Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu'nun da konuk olduğu A Takımı programının arşiv görüntüleriyle başladı.
Kuyruk beklerken hasta olmayalım.
Kardeşim ben hastaysam bana bakacaksın. Sen hastanesin hastane.
Erdoğan ayrıca Türkiye'nin Gazze politikasını eleştirenlere sert tepki gösterdi.
Türkiye'nin Filistin davasının yanında durması birilerini rahatsız ediyor. Türkiye'nin İsrail'e hukuku hatırlatması birilerini rahatsız ediyor. Türkiye'nin zalimin değil mazlumun yanında dimdik durması, onurlu, şerefli, omurgalı durması birilerini ciddi şekilde rahatsız ediyordu. Önce gezi olayları dediler. Bu sokak hareketleri üzerinden hükümeti devirmeye hedeflediler. Ama başaramadılar. Mısır'da uyguladıkları senaryo hamdolsun Türkiye'de tutmadı. Sokak eylemleriyle deviremedikleri hükümeti maşaları olan Pensilvanya'yı kullanarak yargı darbesiyle devirmek istediler. Bunu da başaramadılar. Türkiye'yi susturamadılar. Türkiye'yi sindiremediler. Ve sindirtemediler. Şu anda Cumhurbaşkanlığı seçimi üzerinden bir başka senaryoyu deniyorlar. Çatı aday diyorlar. Ortak aday diyorlar. Kardeşlerim, bunların hepsi yalan. Gezi'de başaramadıklarını on yedi ve yirmi beş Aralık'ta, otuz Mart'ta başaramadıklarını şimdi on Ağustos'ta başarmaya çalışıyorlar. İsrail zulmüne ses çıkarmayacak. Gazze için sesini yükseltmeyecek. Dengeleri gözetecek. Sessiz, tepkisiz bir cumhurbaşkanıyla Türkiye'yi susturmak, sindirmek istiyorlar. Türkiye'nin de İsrail için nöbet tutmasını istiyorlar. Proje bu. Türkiye'nin de İsrail için konforlu bir rakip olmasını istiyorlar. Ama bunların hesaba katmadıkları bir nokta var. Türkiye o eski Türkiye değil. Türkiye'ye gündem dayatamazsın.
Türkiye'nin İsrail'e jet yakıtı sattığı ve Kürecik'teki radarların İsrail'e bilgi verdiği iddiaları üzerine ateş püskürdü.
Enerji Bakanım kaç kez açıkladı. Böyle bir şey söz konusu değil. Ama bunlar öyle ciddi anlamda yalanı meslek edinmişler ki, düşünün, buraya İsrail'in uçağı gelir ve havalimanından kendi yakıtını alır.
Bu her ulus için gittiği ülkelerde orada bakımını yaptırır, yakıtını alır, ondan sonra yoluna devam eder. Eğer bunu İsrail'e jet yakıtı vermek olarak takdim ediyorsanız buna söyleyecek bir şeyim yok. Aynı şekilde kırkı aşkın bizim uçağımız da Tel Aviv'e gidiyor her hafta. Ve onlar da oralardan yakıtını alıyor. Yani bu uçaklar gidip gelmesin mi? Bunları mı kaldıralım? Kürecik'teki radar İsrail'e bilgi veriyor. Vay gafil. Bu ne cehalet yani? Omurgalı olun, omurgalı. Şerefli olun, şerefli. Ecdadınız gibi dik durun, dik durmayı öğrenin. Kürecik'teki radar, Kahramanmaraş'ta, buralardaki bunların hepsi ya NATO'nun bir NATO üyesi olmamız hasebiyle talebimiz üzerine bizim savunmamızda kullanılmak üzere buralara getirilmiş olan radarlardır ve füzeler. Ya bunu bilmeyecek kadar cahil. Böyle yalan, iftira ile bu olur mu? Kaldı ki İsrail'in böyle bir şeye zaten ihtiyacı yok. Çünkü onun haber alma kaynakları çok daha farklı. Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir vatandaşı şereflidir. Onurludur. Haysiyetlidir. Siz de bir nebze olsun haysiyetli olun.